Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikleri aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Samsun'dan sesleniyoruz ve Samsun'un en güzel bölgelerinden bir tanesindeyiz şu anda.
Bu sektöre yirmi beş yıl önce başladık merkezde, ilk adımda. Ondan sonra Atakum'a geldik. Aşağı yukarı on yedi yıldır Atakum Esenevler Mahallesi'nde hizmet vermekteyiz. Market, manav, şarküteri olarak bütün çeşitlerimizle on yedi yıldır bu mahallede hizmet vermekteyiz.
Evet. Tek başınıza çalışmıyorsunuz diye biliyorum. Bu hizmeti tek başınıza vermiyorsunuz. Kiminle birlikte çalışıyorsunuz?
E, Aile olarak çalışıyoruz. E, Eşim, çocuklarım, babam, kardeşim de hep beraber yardımlaşarak e, gün uzun olduğu için vardiyalı olarak çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet, ailemizle birlikte eee, Atakum bölgesinde güzel bir hizmet veriyoruz. Marketten, şarküteriden ve manavdan bahsettiniz. İsterseniz parça parça başlayalım. İlk olarak marketten başlayalım. Market sektöründe dikkat ettiğiniz şeyler nelerdir?
Gıda sektöründe olduğumuz için gıdaların tüketim tarihleri, kalitesi önceliğimizdir. Kalitelerini daima en iyilerini seçmeye çalışıp müşterilerimize öyle sunmayı tercih ediyoruz. Son kullanma tüketim tarihine oldukça dikkat ediyoruz. Ola ki geçmese bile hava alan gıda ürünlerinde bozulma da olabiliyor zaman zaman. Hepsinin garantisi ve iadesi vardır. İddialı olduğumuz noktalar günlük sütümüz ve açık bakliyatımız. E, kalitesi e, garantilidir. Günlük sütlerimiz taze ve Bafra ilinden gelmektedir. E, her türlü etiketi garantisi mevcuttur. Bozulmaya karşı da iade garantilidir.
Evet, şekerin de sütün kalitesi de bizim için oldukça önemli. Sizler de zaten şekeri de sütü de e, kendi topraklarından aslında bulabileceğimiz en güzel yerlerden temin ediyorsunuz. Bakliyattan da bahsedelim isterseniz. Çünkü e, bakliyatta da oldukça iddialısınız. Bakliyatları nereden temin ediyorsunuz?
Bakliyatları e, buradaki yerel gıda toptancılarından ve Bafra'dan, Osmancık'tan pirinçlerimiz gelmektedir. E, buğdayımız çok güzeldir. İzmir buğdayı özellikle burada e, keşkeklik, keşkek meşhurdur. Buğdayımız ve aşureye birebirdir bunlar için. Her daim ve her zaman tercih edilen e, buğday ve pirincimiz çok güzeldir.
Şarküteri reyonundan bahsedelim isterseniz. Şarküteri reyonumuzda hangi ürünler bulunuyor?
Peynir çeşitleri, reçel, e, özellikle kendi bölge memleketimiz olan Gümüşhane'nin balı ve kuşburnusu mevcuttur. Kış aylarında sürekli gelir. Kalitesi tartışılmaz olan yaylalarımızın balları ve Gümüşhane'nin meşhur kuşburnusunu kendimiz yapıyoruz. Mevcuttur. On iki ay bulabilirler bunları. Peynir, zeytin, sucuk çeşitleri, afyon sucukları mevcuttur. Kalitesi bunların tabi tartışılmaz, e, garantilidir.
Evet, Afyon sucuğu dediğimizde zaten Türkiye'nin en
Evet.
Evet, e, herhangi bir tarih marih sorunu olmayan ürünlerle sürekli bulunduruyoruz. Önceki dönemde açık peynirimiz çok güzeldi. E, yumuşak ezine peyniri tipinde. Satışları gayet iyiydi. Bu pandemiden dolayı vatandaşlar ve müşterilerimiz ağırlıklı olarak paket peynirlere döndü. Biz de mecburen e, bir dönemde olsa ara verdik. Şu an ağırlıklı paket peynir çeşitlerini satıyoruz. Günlük ürünler olan yoğurt, süt ve köy yumurtası haftanın üç günü temin edilmektedir. Herhangi bir son kullanma tarihinde kuşku bırakmadan hepsini haftanın üç günü taze taze müşterilerimize sunuyoruz.
Manav reyonunda da geçelim isterseniz. Manav reyonunuzdaki, e, ürünlerden bahsetmek istiyorum. Ürün çeşitliliğimiz ne durumda?
Manav ürünleri haftanın üç günü pazartesi, çarşamba, cuma olmak üzere e, Samsun halinden temin etmekteyiz. Yeşillik grubunu da e, Bafra'dan gelmektedir. Günlük olarak yeşillik grupları gel- geliyor. E, diğer grupların tamamını Samsun e, halinden temin etmekteyiz. Haftanın üç günü taze ve çeşit olarak gelmektedir.
Evet, marketten, e, evlerimize sipariş verebileceğimizi söylediniz ama izleyicilerimiz sizlere daha rahat ulaşmak isteyeceklerdir. Biliyorsunuz artık bizler sosyal medyayı çok daha aktif kullanıyoruz. Sizin de bir sosyal medya hesabınız var mı?
Instagram, Facebook ve WhatsApp e, hepsinde faal bir durumdayız. Hepsinden sipariş verebilirler. Hepsine de açığız.